Kamyonu doldurduk, gidiyoruz bakalım. Mercedes. Bizim mısırlar Aralık ayına kadar geldi ve hala nemler istediğimiz değere düşmedi. Önümüzdeki günlerde işte hafta sonu gibi yağış geliyormuş. Biz de artık son düzlük dedik. Mısırlarımızı biçtirmeye başladık. Yoksa biçtirmezsek kara kışa kalır. Şimdi arkamdaki romorklar mısırla dolu. Bunda şöyle bir küçük romork var. Arkada büyük romork takılı. Öndeki romork doldu. Arkadaki ise biraz daha dolacak. Bölgede mısır hasatları devam ediyor. Bizim özellikle tarlalarımızın bulunduğu yerlerin toprak yapısı ağır toprak. Burada hasat biraz daha geç geliyor. Arkada da bir yere ateş atmışlar. Mısır anızı yanıyor. İki motor, bir tane de kamyonla mısır nakliyemizi evimizdeki depomuza gerçekleştiriyoruz. Maşallah iyi mısır oluyor bu arada. Dekarda 1000 metrekarede 2 tonu geçtiğimiz yerler oldu. Burası 150 dekar. Buradan da işte hemen hemen 1.9'u falan geçiyor. 2 tonu yine buluyor yani. Yemek mi geldi baba? Hani? Nasıl yiyeyim?
İçine koy, al git işte yiyin. Hadi. Ama o bir şey, kamyon içine kalacak. Kamyon içine de ayran, bir de şurada ben.
Yarım ekmeğin arasına.
Kamyon içine de al ekmek arası. Kamyon içine de ayır, benden de iyisi kalır.
Şurada benim işim görür.
Yeter mi adama? Tamam.
Şimdi köprüden geçiyoruz. İki römorkla. Salla.
Massey ile daha seri yük çekiliyor. Daha kullanışlı. Ve onlar böyle bazen çabalıyor. Hani keşke gücüm yetse de yardım etsem diyorum böyle bazen. Ha, biraz onda yük de fazla ama yine de bu daha kullanışlı. Yollar çok sıkıntılı değil. Ama sadece bizim tarlayı ve biraz uzak. 6-7 kilometre falan. Orada çok zaman gidiyor. İşte dün 11 gibi başladık. Saat 10'a kadar biçime devam ettik. Dün yakıtım fulldü. Bugün hemen hemen yarıya gelmiş artık. Bugün akşam ya da yarın sabah bunu doldururuz. Depoya geldik. Arkadaki römorku bırakacağız. İlk olarak öndeki römorku boşaltacağız. Köşe. Gel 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 gel, öyle gel, öyle gel, öyle gel.
Topla. Öyle gel, harikasın, öyle gel. Oho. Oho.
Top gibi oldu. Traktörle deponun kenarlarına boşaltıyoruz. Kamyonla ortaya kaldırıyoruz itiyor. Çünkü damper mesafesi ancak kurtarıyor. Bizim traktörle yanaştığımız yer duvar dibi. Şimdi kaldırmaya başlayalım mı? Verdim ayarı. Kaldırıyorum. Şu kolu ittiğim zaman damper kalkıyor. Çekeyim mi?
Tamam, indiriyorum. Mısır hasadına devam ediyoruz. Parçanın bir tanesi daha bitti. Hemen hemen mısır hasadında yarıya geldik diyebiliriz. Şimdi arka arkaya iki biçer de geldi. Kamyonu da gönderdik az önce. Tam şu bulunduğum yol yukarı gönderen ve Azdiye hududu. Alanyazı mısırla doluyken tahıl koridoru bünyesinde mısır ithal etmek ne kadar doğru tartışılır. Şimdi biz bu mısırlarımızı depoya dökeceğiz. Bakın iki tane biçer ne güzel kitap gibi biçiyor. Bak kamyoncu geldi gitti. İki tane traktör servis yapıyor. Kamyoncu servis yapıyor. Şu anda çok mutluyuz. Çok güzel verimler alıyoruz ama mısırımızı alan satan yok. Biz ne yapalım?
Mesela durum öyle.
Bak kulağının şu sol altı yara olmuş.
Vallahi fiyatı 10. Bahset vermişsin soruyorum benden. 15'ten 5100 5200 abi. Birisi adamdan orada var. Şey ha kıyamet. 16 hem de 17 hem de düşüyor. 80 80 ise 100 100 diyor.
Onu gitmişsin lan sen kulağını.
80 kuruş düşüyor.
Dayı sen buna bir mavi sprey sık.
Bunu boğmuşlar mı, intihap mı olmuş kulağın dibinde bir... Aman ya usta, nerede kıpırtı var?
Bu şu da durumu ha? Ama kancık şey olur ya.
Bıldırçının kalktığı nereye konduğunu takip ediyor. Bıldırçın buradan kalkıyor, öteye öte gidiyor, orada takip ediyor.
Çık dışarıdan çek, çek, çek.
Evet, yola balya dökülmüş. Şöyle kamyona tekrardan yüklüyorlar.
Geç, geç, geç.
Biz de traktörlerle mısır seferi yapıyoruz. Römorku boşalttık. Karşıda gelen Massey dolu. Bize var ya bir tane şundan lazım baba.
Alalım, alalım bunu.
Yorulduk abi ya. Vallahi. Bir de tarla uzak. Git git bitmiyor. Bazen ben bir iki sefer fazla atıyorum babama göre.
Adamın değeri başka dünya yapına.
Bunu oturuyor hani nerede? Nerede lan? Muhammed'e Mustafa var, adı Mustafa. Mehmet var Mehmet.
Yok yok,
İsmail var İsmail hani.
İsmail Sülük Ahmet öldüğü gün 3 gün sonra gitti orada o.
Bura olmuyor, geçidiğimiz yok başka.
Aile de Bunu çeksene Candaş.
Öten geldik buraya hususu açtık. Yol çantaşla bu zaman.
Eyvah abi, ne yaptın?
Vallahi ne yapak abi, çay içiyor.
Afiyet olsun abi. Biçim nasıl gidiyor?
Süper.
Merdiveni kapadık. Bu tarlanın hasatı henüz bitmedi ama buranın şu şekilde bir girişi var. Böyle rampa. Şuradan oluk geliyor. Bunun üstüne biz böyle künk diyoruz. Künk attık. Buradan böyle dolu bir şekilde kamyon, tır ve bizim traktörlerimiz biraz zor çıkar. Bayağı bir çabalar. Hemen hemen şöyle baktığımız zaman 1-1,5 metre arasında bir yüksekliği var böyle. Biz de o yüzden ileride bir yerde yol açacağız. Ayrıca bu mısırımızın nemi de biraz yüksek. İlkbaharda hava şartlarından dolayı geç ekildi. Girişi bu kısımdan açacağız. Şuradaki sulama oluklarından bir iki tanesini kaldıracağız. Şurayı da araçların güvenli bir şekilde manevra alacağı şekilde açacağız öncelikle.